Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kiwi markasına ait kahve ve baharat öğütücüyü inceliyor olacağız. Bu ürünü çok beğenerek aldım. Tasarımı falan gerçekten çok güzel. Hemen birlikte inceleyelim. Şu şekilde en dikkatimi çeken özelliklerinden birisi, hemen alt kısımda bütün kabloyu sararak kabloyu saklayabiliyoruz. yüz elli watt gücü var. Şu şekilde açalım. üç kademede hızı varmış. Öyle söylüyorlar. Pakette öyle yazıyor yani. Hemen inceleyelim bakalım nasıl öğütüyor. İç kısmını da sizlere şöyle göstermek istiyorum hemen. Çelik bıçak ve çelik hazneye sahip bıçaklar keskin değil gibi, göreceğiz birlikte. Ben hemen şunun içerisini temizleyeyim bir ilk önce. Şöyle kuru bir bezle, ilk önce ıslak nemli bir bezle sildim. Daha sonra şöyle kuru bir bezle de kuruluyorum hemen. Ve ben ilk önce pudra şekeri yapacağım. Çünkü pudra şekerleri vesaire gerçekten almış başını gidiyor fiyatlar. O yüzden ilk önce pudra şekeri yapacağım. Pudra şekerim de bitmişti zaten. Şöyle ben yarım kiloluk cam kavanozlara koyuyorum pudra şekerimi. Görüyorsunuz ki çok az kaldı. Şöyle gözüktüğü gibi. Hemen yapalım. Bu arada sadece şeker değil, aynı zamanda karabiber de çok güzel öğütülür. Çekirdek kahvem yok ama çekirdek kahve de çok güzel öğütülür. Ya aklınıza ne gelirse, aslında acı biber bile bence öğütülür. Sadece çok ince yapar bunu. Öyle olacağını düşünüyorum. Bakalım şekeri kaç kaşık alacak. Şöyle sizlere de göstermek istiyorum. iki, üç, dört kaşık koydum ben şu an. dört kaşık yeterli şu an için. İlk izlenimlerim bunlar benim. İlk defa sizlerle açıyorum ve sizlerle birlikte inceliyorum. Hemen taktım fişini. Fişin uzunluğu da gayet yeterli. Hemen ağzında. Ağzı gayet pratik bir şekilde kapanıyor. Plastik bir kapak, kapağı da. Hemen sesine bakalım birlikte. Şöyle gözüküyordur umarım. Saniyeler içinde pudra şekeri yaptı. Sesi de çok az bu arada. Şöyle. İnanamıyorum. Hemen fişten bir çıkarayım. Güvenliğiniz için. Şu şekilde sizlere gösterebilirim. Bildiğiniz pudra şekeri yani. Evet, ben pudra şekerimi yapmaya devam edeceğim.
Evimdeki eksik baharatlarımı muhakkak karabiber alıp öğüteceğim. Çünkü yani haberlerde duyuyorsunuzdur. Ben çok etkileniyorum böyle şeylerden. İşte karabiberin içerisine kum eklemeler. Ondan sonra acı biberin, acı biber için tuğla eklemeler. Yani biz insanız. Bu kadar canımızın ucuz olmaması gerekiyor. Ama yapacak bir şey yok. Kimseyi düzeltemeyiz. Kendimiz önlem alabiliriz. Bu şekilde. Çok beğendim. Pudra şekeri çekmeye devam ediyorum. Şimdi birazdan ekmek öğüteceğim bu arada. Merak ediyorum yani ben galeta unumu da kendim yapıyorum. Ekmekleri doğruyorum, kurutuyorum. Şimdi göstereceğim sizlere. Bir pudra şekerini yapalım. Ondan sonra ekmeğe de geçeceğim. Kapanmadı mı bir yere? Evet bakın kapağı kapanmadığında da çalışmıyor bu arada. Kapağının tamamen kapalı ol-, olduğunu emin olduktan sonra çalıştırın. Zaten çalışmıyor kapanmayınca. Ya inanamıyorum, saniyeler içerisinde. Görüyorsunuz. İnanamıyorum ya. Şu an Trendyol'da dört yüz elli T L. Ben çok beğendim. Gerçekten. Bayıldım yani. Çok güzel. Alınabilir. Muhakkak alınabilir. Almak isteyenlere tavsiye ederim. Ee, ben çok araştırarak almadım. Çünkü şeye gelmişti. yüz bire gelmişti. Oradan aldım ben. Ee, çok araştırmadım dediğim gibi. Kiwi markası güvenli bir marka diye düşünüyorum. İyi olmazsa da zaten, e, yüz birde iade edebiliyoruz. Bir problemi, bir şey olduğunda iade edebiliyoruz. Ürünün ne problemi olduğunu gayet doğru bir şekilde anlatırsanız. Şu an çok keyif alıyorum ya. Yani gerçekten mutfağı zaten sevmeye başlamıştım. Daha fazla sevmeye başlıyorum böyle pratik ürünlerle. Gerçekten bazı ürünler alınması gereken ürünler arasında. Bu da bence bu devir için öyle bir şey. Baya baya fazla oluyor bu arada. Bu kez fazla koydum. Saymadım kaç koydum, kaç kaşık koydum ama. Bu arada videolarımı sizler beğeniyor musunuz? Açıklayıcı ve güzel oluyor mu? Eğer beğeniyorsanız lütfen abone olun. Aşağıda abone ol butonundan. Şu şekilde hemen tekrar devam edelim.
Evet, kabım doldu. Yani bu kadar yeterli. Bitince tekrar yaparız nasılsa Allah'ın izniyle. Evet, asıl şimdi ekmek kısmına geçmek istiyorum. Galeta unumu da dediğim gibi kendim yapıyorum. Şöyle silelim. Bunu bir sileyim ben en iyisi. Yıkamayayım, sileyim. Çünkü tekrar kullanacağım. Islanmasını istemiyorum. Islanınca bir problem çıkmasını istemiyorum daha doğrusu. Evet, iç haznesini şu şekilde temizledim. Gayet güzel bir şekilde. Ben ekmeklerimi şu şekilde kurutuyorum. Bunu galeta unu yapmak için ekstra, yani köftelere, işte bazı tariflerde galeta unu gerekiyor. Kendim evimde yapayım istediğim için bu şekilde yapıyorum. Bunu da hemen burada öğütmek istiyorum, denemek istiyorum. Çok dışa gelmesinden hoşlanmıyorum bu arada ekmeklerin. O yüzden burada yapıyorum. Evet, burada yapmak zaman kaybı, evet uğraştırıcı. Bakacağız, ben de ilk defa deniyorum yani, o yüzden. Normalde e, videosunda paylaşmıştım. Arnica Pro Kit mutfak robotumda yapıyorum. O da iyi yapıyor. Ama denemek istedim. Hmm. Ekmekte sesi biraz fark ettiyseniz değişti. Şöyle göstereyim. Yani burada evet uğraştırıcı olacak ekmekte. Ekmek. Ama baya baya un yaptı yani tabiri caizse. Şöyle göstereyim. Bildiğiniz un oldu. Ama gerçekten çok uğraştırıcı. Ben iki tane ekmeği doğradım. Ve o iki ekmekten galeta unu yapacağım. Şu şekilde. Yani burada yapmak çok mantıklı gelmedi bana. O yüzden burada baharat öğütün. Yani baharat öğütücü olarak gerçekten çok güzel. Bu arada da iki yılda garantisi varmış. Çok güzel, çok başarılı bir ürün. Ben çok beğendim. Evet, ekmekten vazgeçelim biz. Şimdi asıl olaya geliyorum. Ekmeği bildiğiniz un ediyor yani. Şu şekilde sizlere göstermek istiyorum. Ben bunu başlamışken bitireyim. Bildiğiniz un oldu yani. Ee, çok bu kadar da olmaması gerekiyor. Çok da özelliğini kaybediyor gibi yani. O yüzden bunu ben şey yapacağım. Mutfak robotuyla yapacağım. Şimdi asıl olaya gelelim. Şimdi benim acı biberim var. Acı biberimin biraz hafif taneleri var, görüyorsunuz. Ya bunu da ben mutfak robotunda yapmıştım. Şimdi asıl onu yapalım. Bu arada acı biber <laughs> çekmek gerçekten çok zor. Ama bunun kapağı var ya. Belki güzel yapar. Görelim bakalım.
Harika. Çekirdekli acı biberi sevmiyorsanız muhakkak deneyin. Tabii benim bunu şu an açmam cesaret ister. Ama açacağız, yapacak hiçbir şey yok. <laughs> Yapabilecek hiçbir şey yok. Hemen bir fişini çekelim. Şimdi risk almayalım. Acı biber riski de çok almak istemiyorum. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Bildiğiniz çekirdeği falan kalmadı yani. Toz oldu. Bildiğiniz toz yani şu an bu. Ben de bu şekilde seviyorum. Yani toz seviyorum. Ama çekerken zorlanmıştım açıkçası. Acı biberimi de bu arada kendim yapıyorum. Kurutuyorum. Bahçemizde acı biberlerimiz oluyor. Onları kurutarak mutfak robotundan geçiriyorum normalde. Ama öğütücüyle efsane oluyor. Tabii bunu yaparken lütfen dikkatli olun. Çünkü acı biberin şakası yok yani. Şöyle harika oldu. Yani çok beğendim. Evet, sizlerle üç ürün denedik. Başarısına baktık. Ben çok beğendim. Gerçekten harika bir şekilde kahve de öğütür yani. Ekmeği de öğüttü. Güzel yaptı. Un yaptı resmen ekmeği bu arada. En önemlisi benim için biberdi. Biberin görüyorsunuz çekirdeği bile kalmadı. Hoşlanmıyorum acı biberin çekirdeğinden. Kalmadı yani. Çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Öğütücü almak bence bir mutfağın ihtiyacı, mutfakta en ihtiyaç duyduğumuz şeylerden biri. Kusura bakmayın konuşamadım. Ee, en ihtiyaç duyduğumuz şeylerden biri. Ee, alınabilir. Tavsiye ederim Kiwi markasının. Gerçekten on numara beş yıldızmış. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Değerli yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Videomu beğenmeyi de unutmayın. Hoşça kalın.